Merhaba hanımlar, Döndü'nün İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu güzel yazmaya çok güzel bir model hazırladım. Bugünkü modelim sıralı harika bir model hanımlar. Bugün ip numaralarının hiçbirini veremiyorum sizlere hanımlar. Daha önce de sürekli kullandığım için numaraları yok. İplerim polyester altın başak. Şimdi modelimize başlayalım. Zürafamı daha önceden yapıp hazırladım. Zürafaya ipimi sabitleyerek başlıyorum. İpimi düğümün arasına gizledim. Püf noktalarından birisi hanımlar. Zürafa yapıyorum. Zürafanın içerisinden ipimi geriye alıyorum. Geriye alırken yukarıya çıkış ipimi düz bir şekilde çekmiyorum. Birazcık böyle bol bırakıyorum. Yandaki zürafaya batarak buraya bir tane kuyumcu kafesi yapıyorum. Bu şekilde hanımlar. Tekrardan zürafa yapıyorum. Zürafanın içerisine batarak ipimi geriye alıyorum. Alırken bombili bırakıyorum. Bu şekilde birazcık bol. Yandaki zürafaya batarak ipimi indiriyorum. Kuyumcu kafesi yaptım. Tekrardan aynı işlemi yapıyorum hanımlar. Birinci sıranın tekniği kuyumcu kafesinden oluşuyor. Düğümlerimizi de iyice sıkı çekersek düğümlerimizde çözülme olmaz hanımlar. İyice sıkı sıkı bir oya olur. Bu şekilde ilerletiyorum.
Tekrardan kuyumcu kafesi yapıyorum. Burayı birazcık çekelim. Düğümümüzü sonra sıkalım. Tekrardan kuyumcu kafesi yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar ben biraz ilerleteyim. İkinci sırasında görüşelim. İkinci sıramı yeşil renkle hazırlıyorum. Kuyumcu kafesinin boşluğuna ipimi sabitliyorum. Her zamanki gibi ipim düğümün arasına gizlendi. Boşluğun içerisine batarak pırpır yapıyorum. Pırpırın içerisinden batarak ipimi yukarıya çıkarıyorum. Yuvanın içerisine iniyorum. Buraya sinek kanadı yapıyorum. Yuvanın içerisine batarak pırpır yapıyorum.
Pırpırın içerisinden batarak ipimi yukarıya çıkarıyorum. Bu şekilde. Buradaki sinek kanadının boşluğuna batarak ipimi karşıya alıyorum. Tekrardan pırpırın içerisine batıyorum. Buradaki ipimizi eşitleyelim. Bu şekilde. Bir tane kuyumcu kafesi bırakıp ikinciye geçiş yapıyorum. Gergin olmayacak şekilde ipimizi bu şekilde alıyoruz. Aynı kuyumcu kafesinin içerisine batarak pırpır yapıyorum. Pırpırın içerisinden batarak ipimi yukarıya çıkarıyorum. Tekrardan buradaki boşluğun içerisine iniyorum. Boşluğun içerisine batarak pırpır yapıyorum. Pırpırın içerisinden batarak ipimi yukarıya çıkarıyorum. Sinek kanadına batarak ipimi başa alıyorum. Bu şekilde bir mesafe bırakıyorum. Pırpırın içerisine batarak ipimi alıyorum. Buradaki yuva iki kat oluşuyor. Hem iki kat yuva oluşuyor. Sinek kanadının yarımında kanadında tamamlamış oluyoruz hanımlar. Bu şekilde oluyor modelimiz.
Bir tane kuyumcu kafesi bırakıp ikinciye geçiş yapıyoruz. Geçiş yaparken ipimizi bol da bırakmayalım. Gergin de bırakmayalım arkadaşlar. Bu şekilde. Kalıp gibi duruyor. Ütülenmiş gibi daha yaparken hanımlar ütülü gibi modelim. Tekrardan pırpır yapıyorum. Pırpırın içerisinden batarak ipimi yukarıya çıkarıyorum. Boşluğun içerisine batarak ipimi indiriyorum. Tekrardan aynı yere batarak pırpır yapıyorum. Pırpırın içerisinden batarak ipimi yukarıya çıkarıyorum. Sinek kanadına batarak ipimi başa alıyorum. Bu şekilde. Pırpıra batarak burayı iki kat yapıyorum. İğnemizle ayarlayalım. Birazcık fazlalığımız var. Bu şekilde arkadaşlar. Tekrardan bir tane kuyumcu kafesi bırakıp bir sonrakine geçiş yapıyorum. Düzgün bir şekilde ayarlayalım aradaki ipimizi. Ben bu sırayı da yapayım. Çiçeklerini yaparken görüşelim arkadaşlar. Bir sonraki sırama geçiş yapıyorum. Buradaki yuva hazırlamışım iki kat ipten. Buraya ipimi sabitliyorum. Yuvanın içerisine batarak pırpır yapıyorum.
İkinci pırpırı yapıyorum. Üçüncü pırpırı yapıyorum. Dördüncü pırpırı yapıyorum. Beşinci pırpırı yapıyorum. Altı ve sonuncu pırpırı yapıyorum. İpimi burada kökünden kesiyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Elimle yukarıya doğru çekiyorum. Parmağımla bastırıp ütülü gibi hanımlar, bu şekilde. Bir tane de krem rengiyle hazırlayayım. Yuvanın içerisine batarak ipimi sabitliyorum. Yuvanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Pırpırlarımı orta büyüklükte yapıyorum. İkinci pırpırı yapıyorum. Altı olana kadar pırpırlarımızı devam ettiriyoruz.
Parmağımla bastırıyorum arkadaşlar bu şekilde. Çiçeklerim dikey değil, bakın yan yan bu şekilde duruyor. Duruşuyla da bir harika hanımlar. Ben diğerlerini de hazırlayayım. Son haliyle fiyat bilgisiyle görüşelim arkadaşlar. Modelimi tamamladım. Döndüm hanımlar. Son hali böyle olacak. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenir. Bu modelden yapar ve denersiniz hanımlar. Bu modeli yapmak keyif vericiydi. Keyifle yaptığım bir model. Modelim harika hanımlar. Bir de bu şekil tutayım. Yakından ekran görüntüsü almak isteyenler olur. Bir de yazmamın diğer tarafından göstereyim. Modelim bu şekilde. Bir de yazmamın üzerinde tutayım. Çok çok da uyumlu bir model. Yazmamın içerisindeki renklerle de harika hanımlar. Çok uyumlu. Bu modele şimdi bir fiyat bilgisi verecek olursak sıralı dolu dolu bir model. Hiç boşluğu yok. Bakın hanımlar, dolu dolu. Bu modeli bin iki yüz T L'lerde yapmak isterdim. Malzemesi karşı tarafa ait. Ben sipariş almıyorum arkadaşlar. Model paylaşmaya çalışıyorum sizlerle birlikte. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Beğeni butonunu basarsanız da çok çok mutlu olurum hanımlar. Çok çok da sevinirim. Beğenileriniz, yorumlarınız benim için çok kıymetli. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.